Merhabalar, selamlar canlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalında ben Elif. Hepinize yürek dolusu, gönül dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. İnşallah iyisinizdir. Canlarım, iyi olmanızı temenni ediyorum. Güçlü olmanızı temenni ediyorum. Rabbim her zaman ardınızda büyük bir güç olacağını biliyorum. İtikatlarınızı, dualarınızı, evrene gönderdiğiniz güzel mesajları muhakkak olumlu olarak alacaksınız. Buna emin olun. Biliyorum hepinizin sıkıntıları var. Hepinizin işsel sıkıntıları, aşktane yönden sıkıntıları, ayrılık yönünde sıkıntıları var. Gönlünüz, ruhunuz ferah olsun. Su akar yatağını mutlaka bulur. Bu konuda hiç endişeniz olmasın canlarım. Bugün biliyorsunuz ki çekiliş videomuz vardı geçen haftadan. Bu çekiliş videosunun devamı, yani kazanan talihlilerimizi açıklayacağız. Biliyorsunuz iki tane canımızı seçeceğiz bugün. Öncelikle hemen onu açıklamak istiyorum. Şerife Çalışkan Lili Lili. Şerife Çalışkan Lili Lili. Sistematik bir seçimle, adil bir seçimle iki canımız kazandı. WhatsApp iletişim numarasından Gamze Hanım'la irtibata geçtikleri takdirde en kısa süreçte uygun olduğumuz bir randevu sisteminde kendilerine özel danışmanlık sağlayacağız mutlaka. Tekrarlamak istiyorum. Şerife Çalışkan Lili Lili. Hayırlı olsun, şansları ve bereketleri her zaman daim olsun diliyorum canlarım. Bugün yine kahve tadında sizlerleyiz ama öncesinde negatif enerjileri diskalifiye etmek, pozitif enerjileri hane içerisine almak adına zamansız zamana niyet ederek hepinizin adına defne yaprağımızı tütsülüyoruz canlarım. Zamansız zamana niyet ediyoruz. Niyetlerinizi alın. Hane içerisindeki olumsuzluklar, sağlıksal sıkıntılar, ekonomik zorluklar akabinde karşımıza Rabbim iyi insanları çıkarsın temenni ediyorum. Pozitif tüm düşünceler hane içerisine sıcaklıkla dolsun. Negatif olumsuzluklar üzerimizden bir kuş edasında uçup gitsin canlarım. Siz de bunu yapabilirsiniz. Defne yaprağı tütsüsünün çok çok faydaları var. Emin olun ki iç huzura odaklanarak kendinizi bir nebze daha rahat hissedeceksiniz. Akabinde daha fazla güzelliklere yelken açacaksınız. Bunu sakın ama sakın göz ardı etmeyin canlarım. Bugün yine kahve tadında sizlerleyim. Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum.
Bu videonun altına beğeni, yorum yapan canlarım arasında tekrar bir seçimimiz olacak. Haftaya tekrar o kişiye bakımımızı sağlayacağız. Yeni abonelikler, beğeniler çok fazla, İzleme oranları çok fazla ama aboneliklerde sıkıntı var. Abone olmadan izleyen canlarım var. Onlara da buradan kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum canlarım. Tabii ki de bu bir alma verme dengesidir. Sonuç itibariyle burada sarf edilen bir emek var. Bu emek doğrultusunda insan ister istemez karşılığını sevgi ve dostluk babında almak istiyor. Ben de sizin bir yoldaşınız, bir candaşınız olarak sizden yeni abonelikleri rica ediyorum. Yani abone olarak devam edersek gönül dostluğumuz daha sıkı, daha fazla pekişecektir diye düşünüyorum canlarım. Evet, bugünkü konumuz tabii ki de ilişkilerde nerede hata yapıyorum? İlişkilerde ayrılık denkleminde olan kişilerin dönüşümü var mı? Eril olsun, dişil olsun hiç fark etmez. Ayrılık denkleminde dönüşümler var mı? İlişkimde neler yapmalıyım? İlişkimin geleceğinin ve akıbetinin ne olduğunu merak ediyorum. Bunları değerlendireceğiz. İlişkiler konusunda doğru çizgileri telvede yakalayacağız mutlaka. Ayrıca duru göre enerjimle tüm kolektif açılıma destek olacağıma da emin olabilirsiniz canlarım. Zamansız zamana niyet ettim. Hepinizin niyetine odaklandım. Neyse halimiz çıksın falımız. Evet canlarım. Öncelikle telvede bir baraj var. Bakın baraj çok net. O kadar net ki yani akan bir su var. Akan bir su hayat ile alakalı, yaşanmış sıkıntılarla alakalı bir temizliği ortaya koyuyor. Akan su aktif gelişmeleri, aktif odaklanmaları, aktif olabilecek yenilikleri ortaya koyuyor. Hayatınızda yeni adımlarınız söz konusu. Bu yeni adımlar yeni tanışmayı da ifade ediyor. İş ile alakalı yeni adımları da ifade ediyor. Birçoğunuzun iş ile alakalı askıda kalan bir takım çizgileri var. Beklemede kalan canlarım var. Eril ve dişillerim var. İş konusunda başvurularına cevap alamayan canlarım var. Okul konusunda, eğitim konusunda kendini geliştirmek için çırpınan canlarım var ama biraz daha sabırlı olmalarında da fayda var. Baraj akıcı, çok akıcı. Yani bu maddi, manevi, ruhsal, duygusal üzerinizdeki rehaveti yavaş yavaş basamak basamak geride bırakarak yeni adımlar doğrultusunda, yeni gelişmeler doğrultusunda kendinizi çok daha iyi hissederek kendinize olan güveninizi ön plana mutlaka çıkaracaksınız canlarım. Bu konuda endişeniz olmasın. Her şey çok çabuk gelişmez. Bakın hayatımızda her şey yavaş yavaş yıkıntıya uğruyor. Sonuç itibariyle de her şeyi bir anda inşa etme olasılığımız söz konusu değil. Sabır. Sabır en büyük ilaçtır canlarım. Hepinizi çok iyi anlayabiliyorum. Enerjinizi yüreğimde çok derin olarak hissedebiliyorum. Evlilik noktasında sıkıntılı ailelerin, sıkıntılı eşlerin olduğunu gözlemliyorum. İki arada bir derede kalmış eril ve dişil kişilerin olduğunu gözlemliyorum. Nazar himayesini çok net gözlemliyorum. İyi ki defne yaprağımızı tütsü yaptık. Nazar çok var. Bakın özellikle bir dişilimiz var. Hafif uzun boylu, etine dolgun, yani çok kilolu olduğunu söyleyemem. Etine dolgun, balık etli diyelim biz ona. Hiçbir bayan kilolu değildir. Balık etlidir zaten. Onun etrafında çok fazla çıkmazlar, çok fazla dış etkenlerin himayesi var. Yani nazar üzerinde negatif enerji var ama etrafında da nazar boncukları var. Çok fazla nazar boncuğu var. Yani bu nazara denk geldiğini işaret ediyor. Bunun için yapılabilecek çok güzel önlemler var aslında. Defne yaprağımız gibi, nazar boncuğu gibi, dualar gibi, hadisler gibi birçok güzel yüce etkilerimiz var. Bunları kullanabiliriz. Negatif enerjiler tabii ki de belki söylendiğinde çok etkili olmayabilir sizler için ama negatif enerji ve nazar gerçekten insanı çatlatır. Çok ağır bir denklemdir. Rabbim dış etkenlerin nazarından hepinizi korusun. İnşallah hane içerisine bereket, kısmet ve bolluk gelsin temenni ediyorum canlarım. Eril ve dişil kişilerin arasında bir konuşma olduğunu gözlemliyorum. Eril kişisi uzun boylu, dişil kişisi de hafif orta boylu. Boynunu eğmiş, erilin anlattığı cümleleri dinliyor. Anlattığı sözcükleri dinliyor ama çok tatmin olmuyor açıkçası. Bu ayrılık içerisinde olanlar için geçerli. Çünkü ayrılan eril ve dişillerde erilin adım atmış olduğunu görüyorum. Adım atıyor ama bu adım dişili çok fazla tatmin etmiyor. Çünkü doğrularla gelmiyor. Net gelmiyor. Hayatındaki pürüzleri temizleyerek gelmiyor. Hayatındaki sıkıntılar devam ederken ben seni çok özledim, ben sensiz nefes alamıyorum, ben sana tutunarak bu sıkıntıları aşmak istiyorum diyor eriller. Erillere bu fırsatı vermeli miyiz? Bu tabii ki de sizin iç dünyanızdaki hislerinize bağlı, sizin geçmişte yaşadığınız sıkıntı ve sorunlara bağlı, ayrıyetten sizin yani dişillerin erillere ne kadar güvendiğine bağlı. Eğer ona güveniyorsanız bu güven sizin iç dünyanızda ve yüreğinizde baki ise onunla bir bütün olarak bu sıkıntıları beraber atlatmak yolunda ilerleyebilirsiniz. Ama size güven vermiyor, sürekli oyalama politikasındaysa, ilişkide var olan sıkıntıları temize çıkartmayarak sadece sizi özlediği için, sadece sizi sevdiği için, sizi yüreğinde çok büyük bir acı olarak hissettiği için size dönüşüm sağlayıp size dokunmak, sizi hissetmek, cinsel duygusal bütünleşmek istiyorsa kesinlikle gönül kapınızı eril kişisine kapatın. Neden biliyor musunuz canlarım? Bu evrede sizler çok yıpranıyorsunuz. Özellikle dişiller çok yıpranıyor. Neden yıpranıyor? İlişkide evlilik yoluna işaret eden bir takım çizgiler varken, hayalleri varken, idealist kişilikleriyle bir karar almışken bu kararların bir anda erilin hayatındaki, aile çemberindeki, üçüncü kişi varlığındaki bir takım sıkıntılar doğrultusunda askıya alınarak erilin hiçbir şey yapmadan, çırpınmadan sadece oyalama politikasına geçiş yapması erili de dişili de çok fazla yıpratıyor. Bu yıpranmaya maruz kalmamak için özellikle dişillerim bu konuda hassasiyetli bir şekilde karar almak zorundalar. Eğer her defasında erillerine gönül kapılarını açarlarsa bu ilişki her zaman inişlerle ve çıkışlarla ilerlemek zorunda. Bunun yegane yetkilisi dişil kişiler. Evet, eril kişiler sizin gönül kapınızı çalıyor olabilir. Karşılıklı aşk, karşılıklı sevgi, karşılıklı sadakat olabilir. Ama sadece sevmek yeterli mi? Hayır değil. Çünkü dişillerim sevdiği adamla aynı gecenin sabahına uyanmak, sevdiği adamla aynı çatı altında eş olarak ilerlemek istiyor. Evlilik istiyor, yüzük istiyor, sadakat istiyor, mutluluk istiyor. Ama eril kişisi bunları veremiyor. Çünkü bunları verememesinin ana temasında bir sürü sıkıntılar var canlarım. Bu sıkıntılar, üçüncü şahıslar çok net olarak telveye odaklanmış. Duru görü enerjimde de bunu çok net olarak gözlemliyorum. Kağıt üzerinde evlilikler, akabinde aile içerisindeki baskılar. Özellikle de şunu söylemek istiyorum. Aile içerisinde dişilleri istemeyen bir takım şahsiyetler var. Yani annedir, babadır, kardeştir. Yıkıntıya uğratan, ilişkiyi istemeyen dişil var. Bu dişil eril ve dişilin arasında olumsuz köprü oluştururken erilin iki arada bir derede kaldığını lütfen göz ardı etmeyin. Sonuçta aile anatomisi çok önemlidir. Tabii ki de ailenin cehaleti, ailenin ilişkiye bakış açısı cehaletle örtüştüğünde haksız konumdalar tabii ki de. Bunu sonuna kadar dile getirebilirim. Bu haksızlık çok büyük bir ajitasyon. Düşünsenize, sevdiğiniz adama kenetlenmek istiyorsunuz, evlilik yolunda ilerlemek istiyorsunuz, aile set kuruyor. Tabii ki de iki seven yüreği, iki yaşını başına almış kişilikleri aile yönlendirmesiyle ayrılık rüzgarlarına sürüklemek çok çok olumsuz ve çok zor bir denklem. Var canlarım, böyle aile engeli koyan bir takım ilişkiler olduğunu gözlemliyorum. Ama erillerin de iki arada bir derede kaldığını lütfen unutmayın canlarım. Erillere bu yüzden yükleme yapamayız. Tabii ki de pasif kaldığı noktalar var. Aşağı tükürse bıyık, yukarı tükürse sakal. Bir yandan sevdiği, bir yandan da ailesi. Dengeyi kurmak için, herkese ikna etmek için, ilişkisine sahip olmak için zamana ihtiyaç var. Bu zaman dilimi mutlaka ve mutlaka olumlu derecede ilerleyecek. Bu yüzden sakın ama sakın moralinizi ve motivasyonunuzu bozmayın. Enerjinizi asla ve asla düşürmeyin. Çünkü ilişkilerdeki kavuşmalar, aile engelindeki ilişkilerde kavuşmalar olacak. Kavuşmalar olduktan sonraki süreçlerde aile sizi bağrına basacak ama bunun için de zaman gerekiyor. İlk etapta sıkıntılar, ilk etapta olur olmaz duygu ve düşünceler, dedikodu ve ikiyüzlülükler aile içerisinde olacak. Çünkü sizi istemiyor. Nedenleri var, sebepleri var. Hiçbir sebep sizi istememesine vesile olamaz aslında. Bu sadece cehaletin bir damgasıdır. Ama dediğim gibi sizi istemediği için sizinle alakalı, sizin ilişkinizle alakalı iyi giden çizgileri bozmak için adeta sizin ardınızda olumsuz bir gölge olacaklar. Ama bu tarz ilişkilerde sabır şart. Akabinde sizi bağırlarına basacaklar. Yaptıkları pişmanlıklarla aile denkleminde sizi el üstünde tutacaklar. Ama bunları da başarmak için zamana ve saygıya ihtiyaç var. Siz saygınızı yitirmediğiniz süre içerisinde aile denkleminde ne yaşanırsa yaşansın her şey bir çırpıda silinip gidilecek canlarım. İlişkilerde kavuşma var. Özellikle aile engeli olan kişilerde ailesinin kabullenmesi mümkün olarak ön planda. Çünkü eril kişisinin artık pasiflikten ziyade baskın karakterini ortaya koyarak aile lehine her şeyi kullanarak kendine aklayıp ilişkisine dört elle sarılacak. Çünkü seviyor adam, İstiyor adam, huzurlu bir yuva kurmak istiyor. İlişkisine sahip çıkmak istiyor. İlişkisiyle aşkı yaşamak istiyor. Var olan mutluluğunu bir anda başkaları için söküp atmak, silmek istemiyor. Bu çok net olarak telveye odaklanmış ve ben bunu duru görü enerjimde de çok yoğun olarak gözlemliyorum. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bakın bir evrak var, bir dosya var. Bu dosya kat kat, çok katlanmış bir dosya. İlişkilerinde kağıt üzerinde evli olan canlarım var. Eril olsun dişil olsun fark etmiyor. Yani Kağıt üzerinde ne demek canlarım? Bitmiş bir ilişki. Bakın kağıt üzerinde yani cinsellik bitmiş, duygusallık bitmiş, hane içerisinde kaoslar, kavgalar, anlaşmazlıklar, akabinde hane içerisinde evi ayıran eril ve dişiller var. Yani bu ne demek oluyor? Bu ilişki zaten bitmiş. Sadece askıda kalan bir kağıt var, bir evrak var. Bu ilişkilerde boşanma aşaması mümkün. Özellikle dişillerime söylemek istiyorum. Kağıt üzerinde evli olan erillerle birlikte olan dişillerim biraz daha sabır etsinler. Mahkeme olayları kolay değil. Pandemi içerisinde ertelenen mahkemeler var. Akabinde mal paylaşımı ile alakalı, anlaşmazlıklarla alakalı, mahkeme ile alakalı uyuşmayan bir takım çizgiler var. Dolayısıyla da mahkeme sürekli atıyor. Attığı için de eril kişiler sizi kandırıyormuş, size yalan söylüyormuş, hiçbir çaba sarf etmiyormuş gibi düşüncelere kapılıyorsunuz ama böyle değil. Her şeyin bir yeri ve zamanı var. Kağıt üzerindeki evlilikten de bir çırpıda kurtulmak o kadar kolay değil. Tabii bu da istisna. Yani her kağıt üzerinde evli olan için geçerli değil. Evli olan, yasak aşk ilişkisi adı altında olan eril ve dişillerin hala görüşmeleri ama aralarında bir soğukluk var. Bu soğukluğun ana teması da temize çıkmadığı için eril kişiler. Haklı olarak dişil kişiler de artık tahammülsüzleşmiş, artık inançsızlaşmış ve artık beklentisine cevap alamadığı için bir kaos ortamında travma yaşıyor dişil kişiler. Ama dişil kişilerin biraz sabırlı olsunlar. Sevdiğiniz adam size sorumluluk vermek için mücadele çemberinde biraz yavaş ilerliyor olabilir, ağır ilerliyor olabilir. Yaptıklarını ve yapabileceklerini size söylemediği için iç dünyanızda sıkıntı oluşabiliyor. Onlara karşı güvensizlik oluşabiliyor ama çok net olarak şunu da bilmenizi istiyorum. Eril kişiler hayatındaki olumsuzlukları temize çıkartıp sizinle mutluluğa yürümek için çaba sarf ediyor. Neden çaba sarf ediyor? Yani bunu sizin için mi yapıyor? Hayır. Zaten kendi hayatında memnun değil. Kendi hayatında memnuniyetsizliği, hane içerisinde sıkıntısı, ayağına ayak bağı olan bir imza sülküsü var. Yani kağıt üzerinde var olan bir evliliği var. Kendisi bunu temize çekmek zorunda ki hayatına bir yön versin, bir yol çizsin. Tabii ki de sizi sevdiği için size odaklanıyor. Size aşık olduğu için, sizde her türlü duyguyu tattığı için size odaklanıyor. Ama bunu en çok da kendi için yapıyor. Çünkü şu anda iki arada bir derede muallakta. Muallakta olmak istemiyor. Eriller hayatına düzen kurmak istiyor. Hem iş olarak, hem hane yaşantısı olarak, hem de ilişki olarak kendisine düzen kurmak istiyor.
Ayrılık noktasında çok büyük aşklar var. Çok çok muazzam aşklar yaşanmış ama bazı sebepler doğrultusunda yollarına kilit noktası söz konusu olmuş. Bu kilit noktaları aşmak için eril ve dişil kişilerin arasında bir bekleme süreci oluşmuş açıkçası. Bu bekleme süreci her iki tarafın isteğine bağlı gibi gözüküyor ama aslında eril kişisi daha fazla istemiş. Yani bana biraz zaman ver, ilişkimiz yıpranmasın, ilişkimizde bir bekleme olsun, sen kendini dinle, ben de kendimi dinleyeyim, akabinde ilişkimize yeniden odaklanırız diyen canlarım var. Dişiller de bunu kabullenmek zorunda kalmışlar ama iç dünyalarında kırgınlıkları, öfkeleri, hayal kırıklıkları ve kalp kırıklıkları var haliyle. Çünkü eril kişisinin ortak karar almış gibi gösterdiği bu mecrada sadece bir kaçış noktasının olduğunu hissediyor dişil kişisi haklı olarak. Bu yüzden dişil kişiler üzülmesinler. Askıda kalan ilişkilerinde hani bir daha deneriz, bir ara verelim diyen ilişkilerde kavuşmak mümkün. Eril kişilerin içinde herhangi bir art niyet yok. Art niyetsiz bir şekilde ilişkisinin yıprandığını hissederek, ilişkisine güç katamadığını, ilişkisinde faydalı bir rol oynayamadığını düşündüğü için geri çekilmek istemiş. Dişillerim de gurur meselesi yaparak evet sen razıysan ben de razıyım, ilişkimize ara verelim demiş. Ara verilen ilişkilerde iyileşme söz konusu canlarım. Bakın çok net olarak iki tane göz var diyorum ya, hane içerisinde, yaşam standartlarınızda, kendi üzerinizde fiziki olarak gözler var. Bu gözler sizin hayatınızda ilerlemenizi kısıtlamaya alıyor açıkçası. Hani bir göz deyip geçmeyin, kem göz çok kötüdür. Olumsuz negatif enerji gerçekten insan anatomisini bilinçsiz yönlendirebilir. Hayatının denkleminde olumsuzlukları üst üste getirebilir. Bu olumsuzlukları tamamen evrene geri göndermenizi sizden önemli rica ediyorum canlarım. Bu çok önemli. Çünkü hepinizin niyetine kolektif bir açılımdır bu. Olumsuz enerjileri evrene gönderdiğinizde olumlu güzellikleri daha yoğun olarak yaşayacaksınız mutlaka. Şurada bir eril ve dişil kişisi var. Çok hızlı, çok hararetli bir ayrılık noktası olmuş. Hani ne olduğunu anlamadan geri çekilen eril ve dişiller olmuş. Aslında eriller olmuş. Çok açık söyleyeyim. Uzun boylu, hafif böyle etine dolgun, saçları seyrek, çakır gözlü bir eril. Eril kişisi aniden ilişkiden çekilmiş. Hiçbir açıklama yapmamış, hiçbir cesaretini toplayarak nedenini ve niçinlerini söylememiş. Ama bu eril kişisinin severek ayrılalım modunda kapıyı çektiğini çok net olarak söyleyebilirim. Geri dönecek mi? Evet, geri dönecek canlarım ama geri döndüğü <coughs> çok özür diliyorum canlarım. Geri döndüğü takdirde Tabii ki de dişil kişisinin kırgınlıklarıyla karşı karşıya kalacak. Bu çok olumsuz bir enerji sarf ediyor. Yani nasıl olumsuz bir enerji sarf ediyor? Her ikisi de birbirini seviyor. Her ikisi de birbirine karşı aşk denklemi yaşıyor. Ama erilin aniden çıkıp gitmesi, aniden tüm kapıları kapatıp, tüm kilit noktalarını kapatıp dişili ortada bırakmış olması ve dişilin buna bir anlam yükleyememesi tamamen fiyasko olarak telveye odaklanmış. Bu yüzden tekrar eril dönüşüm sağlayacak. Özellikle çok yakın bir zamanda bu tarz ilişkilerde kapıyı çarpan erillerin tıpış tıpış geri döndüğüne tanık oluyorum. Ama geri döndüğü takdirde dişilin çok fazla sert tepkisiyle karşılaşacak. Erillerime söylüyorum, dişilin tepkisini göğüslemek zorundasınız. Çünkü ani gidişlerde, hiçbir açıklama olmadan biten ilişkilerde hesap vermek erillerin işi mutlaka. Ayrıca telvede son olarak şunu çok net olarak gözlemliyorum. 1, 2, 3, 4 tane yolunuz var canlarım. 4 tane. Biri aşk yolu. Aşk yolu bakın çok ferah çıkmış. Aşk yolunda birbirinize kenetlenip mutluluğun doruk noktası olan zirveye odaklanıp var olan sıkıntıları ardınızda bırakacaksınız ama geçmişle hesaplaşmanız devam ettiği süre içerisinde gelecekteki mutluluğunuza maalesef teminat altına alamayacaksınız. Yani gelecekteki mutluluğunuzu sağlayamayacaksınız. Çünkü sürekli arkaya bakmak, sürekli yaşanmış olumsuzlukları insanın yüzüne yüzüne çarpmak ilişkiyi zaten daha fazla karalar, daha fazla zora sokar. Bu yüzden size tavsiyem geri dönecek olan çiftlerin ilişkilerinde artık geçmişten ziyade gelecek adına bir takım olumlamalara odaklanmanız gerekiyor. İkinci yoldan bahsetmek istiyorum. İkinci yolda iş konusunda bir tıkanıklık var canlarım. Ama bu tıkanıklık sizi yıldırmasın. Ne kadar çabalarsanız, ne kadar efor sarf ederseniz, ne kadar hırslı olursanız bu yollardaki kilitleri açacaksınız. Çünkü bu yollara kilit koyan üçüncü şahsiyetler ve işgüzar insanlar var. Bu işgüzar insanlara papuç bırakmayacak kadar mantıklı kişiliklersiniz. Mantığınızı kullanarak bu yolu açacaksınız canlarım. Üçüncü yolumuzun üzerinde B harfi var. B. Balıkesir'in B'si canlarım. Yani adında ya da soyadında B harfi olan, ayrı olan kişilerde buluşma olacak. Akabinde hayatında hiç kimse olmayan ilişki yeni bir adım olacak. Yani hayatında hiç kimse yok. Çok uzun zamandır aşk yaşamıyorsun. Aşka odaklanmak, huzurlu bir yuvaya ulaşmak istiyorsun. Adında ya da soyadında B harfi olan eril ya da dişiller birbirleriyle tesadüfi bir karşılaşma doğrultusunda yüreklerinde güneş gibi bir aşk doğacak, sıcacık adeta. Dördüncü son yolumuzda bir sağlıksal problemi olan dişil kişisi gözlemliyorum bu yolun üzerinde. Bu dişil kişisinin yüreği ağzında adeta, bir takım tetikler doğrultusunda sağlıksal olarak kendini çok iyi hissetmiyor. Beklediği tetiklerin rehavetinde kalmış ama çok net söyleyebilirim.
Dişil kişilerim, sağlıksal problemleri olan dişil kişilerime öncelikle Rabbimden şifa diliyorum. Akabinde tabii ki de Rabbim bilir ama sağlıksal olarak tetiklerinde korktuğu gibi olmayacak. İçi rahat olsun. Korktuğu gibi olumsuz bir enerji asla söz konusu değil telvede canlarım. Evet, bir tane de kart seçelim bakalım. Ne kartı seçelim? Tarot'tan bir kartımızı seçelim. Hani şey diyelim, ayrı olan çiftlerde geri dönüşüm olacak mı? Bakalım hangi kartımızı seçeceğiz sizin niyetinize ve kartımız bize gelip gelmeyeceği konusunda neler söyleyecek. Asılan adam, asılan adam. Evet, ilişkisinde askıda olan, ilişkisinde eril kişilerden terk edilen, eril kişiler yüzünden ilişkisinde bitmiş olan ilişkilerde geri dönüşüm var ama askıda olduğu için biraz daha beklemesi gereken süreçler var. Yani ilişkinizde ayrılık rüzgarları olan ilişkilerde paniğe kapılan eril ve dişiller, özellikle de dişillerden bahsetmek istiyorum. Çünkü asılan adam erilleri işaret ediyor. Dişil kişilerim ilişkilerindeki bitik noktaların rehavetini, bitik noktaların melankoli halini ve kendine kahretme döngüsünü akabinde etrafında varla yok arası bir psikolojik sıkıntısını çok yoğun olarak yaşıyor. Yani kalabalığın içinde bile yalnız, duygusal olarak çok melankoli, kendine kahretmiş, içine atmış ve yaşamdan tadı almıyor. Ama çok net olarak şu kart askıda olan ilişkilerde kavuşmanın mübah olduğunu, çünkü arada aşk ve sevgi denkleminin çok yoğun olduğunu ortaya koyuyor canlarım. Bu yüzden dişillerim erillerine kavuşacağı güzelliklerin hayalini kursunlar. Erillerle dişiller birbirlerine sımsıkı kenetlenip kokularını, özlemlerini, hasretlerini yeniden içlerine büyük bir coşkuyla, büyük bir mutlulukla çekecekler. Merak etmeyin. Bu kavuşmalar mutlaka ve mutlaka sizin istediğiniz yönde oluşacak. Buna emin olun canlarım. Çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. Yorum ve beğeni düzeyinde tekrar bir çekilişimiz olacak. Katılımlarınızı bekliyorum. Bol şanslar diliyorum canlarım. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.